Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Xiaomi T ve T Pro çıkartmıştı. on üç T ve T Pro. Fakat şöyle bir hata var. Ön kamerası, yani arka kameranın en üst ön kamerası, bakın buğulanıyor. Şöyle daha yakından göstereyim. Buğulanıyor. Nem yapıyor. Ve e, bu bir kronik sorun değildir inşallah. Geri iade ediyoruz makinayı. Bu şekilde gördüğünüz gibi buğu yapıyor. Şöyle bir makro çekimi alayım. Evet, görüyorsunuzdur. Makro çekimi aldım. Resmen buğu yapıyor bakın. Ve oda içine girince o buğu böyle yavaş yavaş kayboluyor. Ama maalesef çekim olarak hiçbir çekim yapamıyoruz. on üç T ve on üç T Pro'da bu sorun karşılaşıldığı söylendi forumlarda. Bunu iade ediyoruz arkadaşlar. Alacak olan, bu ürünü alacak olan arkadaşlar da buna dikkat ederse iyi olur. Makine çok güzel. Makine çok iyi ama maalesef böyle bir sorunla karşılaştık. Değişim istemedim. Belki on üç T Pro alabilirim. Belki on üç Pro alabilirim. Belki on üç alabilirim. Belki de hiçbir şey almam. E, direkt kamera alırım. Çünkü kamerası için almıştım ben bunu. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da göstermiş oldum.